Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yabani güvercin, hasta bir güvercin. Uçamıyor. Yoruluyor. Bu şekilde. Sorun ne bilmiyorum ama bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, ağızda sanki bak peynirleşme var. Oluşmasına sebep veriyor. Bakalım ağzına, ağzında kılçık girmiş herhalde. Onu temizlik yapacağız. Şu şekilde. Bakalım. Köşelere kaçmaya çalışıyor. Baktığım zaman ağırlığını kaybetmiş durumda arkadaşlar. Bayağı bir kilo kaybı olmuş. Aç kalmış galiba. Kilo kaybı olmuş. Ayakta duramıyor zaten. Hasta oldu belli. Şu şekilde. Ağızda peynirleşme var. Büyük ihtimalle. Ben ağzındaki kılçığı alayım. Temizlemeye çalışayım. Böyle. Ağzına ot girmiş arkadaşlar. Bir bakalım geri kalan bir şey var mı ağızda? Abo. Ağızda bayağı, kursakta bayağı peynirleşme var. Böyle görüyor musunuz bilmiyorum ama. Hayvanın kursağı bayağı dolmuş. Zaten belli. Şöyle size tekrardan göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ağızda bayağı bir peynirleşme var. İltihap kapmış ciğerler. Bunu temizleyeceğiz inşallah. Temizleyip sağlığına kavuşturabilirsek. Yani ama bayağı kilo vermiş. Bu şekilde kendine gelebilirse iyi bir şey.